Bu bölümde önemli bulduğumuz bir konu ve bir de konuğumuz var. Mavi bayraklı plajlardan sonra şimdi de hayatımıza mavi bayraklı seralar giriyor. Tarım ve Orman Bakanlığı tarafından yürütülen entegre ve kontrollü ürün yönetim projesiyle üreticiler ilaç kalıntısı bulunmayan temiz ve kaliteli yaş meyve sebze üretiyor. Sağlıklı beslenme için bunun halka yansımasını Gıda Mühendisleri Odası Yönetim Kurulu Başkanı Yaşar Üzümcü ile konuşacağız. Sayın Üzümcü, yayınımıza hoş geldiniz.
İyi akşamlar, hoş bulduk.
Çok teşekkürler. Şimdi yeni bir uygulama, e, biz de anlamaya çalışıyoruz ne olduğunu. Sağlıklı beslenme için e, özellikle ne gibi faydaları olacak? Böyle başlayabiliriz.
Yani e, bizim en temel gıdada e, dikkat ettiğimiz konu güvenli gıda. Yani insan vücuduna e, yarayışlı, sağlıklı e, dediğimiz e, gıdaya ulaşmak ve bu güvenli gıdaya ulaşmanın en temel e, konularından biri de kimyasal e, bulaşının olmaması. E, yine diğer biri e, madde biyo, e, mikrobiyolojik e, bozulumlara uğramaması gibi. Burada e, üzerinde durduğumuzda e, kimyasal e, bulaşının veya kalıntıların olmaması ki bunlarda da gıdalarımızda en önemlisi e, üretimi esnasında e, yetiştirilirken, yani yaş meyve sebze olarak düşündüğümüzde e, kullanılan e, zir, e, zirai mü- mücadele ilaçları. Bunlar da tabii e, gıdalarda belli oranda kalıntı bırakabiliyor. Ve bu e, aslında eğer e, tekniğine uygun kullanılmazsa, miktarına ve e, zamanına göre kullanılmazsa, aşırı kullanılması sonucu e, vesaire kalıntı şeklinde kalabiliyor ve bu insan sağlığı için de ciddi risklere neden olabiliyor. Bu yeni uygulama da tabii bu anlamda e, önemli bir adım. Yani e, bu örtü altı üretimde e, kontrollü bir ortam olduğu için tabii ki e, zararlara karşı e, daha korunaklı bir e, ortam ve dolayısıyla e, zirai e, mücadele ilaçları ya kullanılmıyor ya da çok e, az miktarda kullanılıyor e, anladığımız kadarıyla. Dolayısıyla burada Tarım Bakanlığı bu tür uygulamalara işte yeşil bayrak dediğimiz, ki bu yeşil bayrak biliyorsunuz plajlarda ilk kullanıldı ve oranın e, bu yeşil bayrağın olduğu yerin e, daha e, temiz olduğu, daha e,
Mavi, hocam mavi bayrak. Evet.
evet mavi bayrak, e, pardon, e, mavi bayrağın olduğu alanların daha temiz, daha e, güvenli olduğu, kimyasal e, bulaşın olmadığı anlamındadır.
Buyurun. Aynen.
Burada da benzer bir şekilde bu tarım ürünlerinin e, bu şekilde üretildiğini, bu ortamda e, zirai ilaç kalıntısı yani pestisit kalıntısının olmadığı şeklinde bir uygulama başlatıldı. E, bu olumlu bir uygulama. E, önemli olan burada bu e, belgelerin verildiği, bu e, Üretime onay verilen yerlerin kontrollü bir şekilde sık denetlenerek bunun devamının sağlanması gerektiğini düşünüyoruz.
Şu ana kadar özellikle bu son sezonda yaklaşık sekiz bin beş yüz üreticinin bahçesine mavi bayrak asılmış durumda. Bu artış bu şekilde devam eder mi? Nasıl öngörüyorsunuz?
Yani bu şimdi e, e, maddi açıdan da e, son derece önemli bir konu.
Evet.
Biliyorsunuz zaman zaman haberlere de düşüyor. Özellikle Avrupa Birliği ülkelerine yaptığımız ihracatlarda, yaş meyve sebze ihracatlarında zaman zaman e, bu pestisit kalıntılarından dolayı reddedildiği, geri gönderildiği veya imha edildiği gibi haberler e, duyuyoruz. E, bunlar da ciddi maddi kayıplara neden oluyor. Yani çiftçimiz e, bu ürünleri yetiştirmek için e, aylarca uğraşıyor, belki bir yılını veriyor ama sonuçta böyle bir e, maddi kayıpla karşılaşması son derece hem onlar için hem ülkemiz için büyük bir kayıp.
Hı hı.
E, bu açıdan baktığımızda da tabii ki bu kontrollü üretim ve e, herhangi bir pestisit kalıntısı olmayan gıdaların e, olması her açıdan, yani hem çiftçi, yetiştirici hem de ülkemiz açısından faydalı olacaktır.
Peki bir de tüketici tarafına bakalım. Şimdi bu mavi bayraklı seradan çıkan ürün daha mı pahalı olacak? Ee, yani tarladan sofraya daha mı pahalı gelecek? Seralar yaygınlaştıkça fiyatlara yansıması olumlu mu olur? Nasıl olur? Ee, onu da merak ediyoruz.
Yani şöyle, bu örtü altı e, yani seralarda üretim tabii ki tarla üretimine göre bir miktar daha pahalı oluyor. Bunu görüyoruz. E, bu tür yaygınlaşırsa, yani üretim tabii ki artarsa bir miktar daha e, uygun e, fiyatla e, pazarda yer alabilir. E, desteklenmesi gerektiğini düşünüyorum. Ee, Bir de tüketiciler açısından baktığımızda son derece önemli. Çünkü insan sağlığı açısından bence en büyük risk bu pestisit kalıntıları. Çünkü bunlar sonuçta zararları öldürmek amacıyla kullanılan birer zehir. Şimdi bunlar tüketicilerde gıdayla birlikte tüketiliyor sonuçta eğer bir kalıntı olursa, ki bu da ileride e, bizlerde büyük sağlık risklerine neden olabiliyor. O açıdan da bu şekilde kontrollü üretim ve e, pestisit kalıntısı olmayan gıdalar tabii ki tüketici için de çok faydalı, çok e, artı bir ürün olacaktır.
Pestisitler aynı şekilde hem toprağa ve sonrasında suya, denize de karışıyordu. Oradan da e, biz yine e, alıyorduk. O yüzden son derece önemli. E, çok e, doğru ve desteklenmesi gereken bir uygulama gibi e, gözüküyor. Siz de az önce altını çizdiniz. Yani Türkiye'nin yurt dışına gönderdiği bazı yaş sebze meyveler iade ediliyordu. E, şimdi artık ilaçsız olması, pestisitsiz olması e, Türkiye'nin ihracatına da olumlu yansıyacak gibi gözüküyor bir tarım ülkesi olarak.
Evet, evet. Kesinlikle olumlu olacaktır o anlamda da. Çünkü orada yani e, bu pestisit kalıntısı miktarı e, tabii ki kriter Avrupa Birliği'nde e, o kriterin altında oldu mu veya işte burada bu mavi bayraklı üretimde e, kalıntı olmadığı e, hedefi var. Dolayısıyla zaten ürünler o anlamda herhangi bir e, red edilmesine e, karşılaşmayacak. Dolayısıyla sağlıklı her anlamda, yani tüketici anlamında ve ülkenin ihracatı anlamında da sağlıklı bir gelişme olacaktır.
Peki tarımda mavi bayrak dönemini Gıda Mühendisleri Odası Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Yaşar Üzümcü ile konuştuk. Yeniden görüşmek üzere. Hoşçakalın.
İyi akşamlar.